Haince tecavüz hareketi şimdi saat dokuzda tamamıyla ezilmiş bulunuyor. Anayasa nizamı ve demokratik rejim Türkiye'de ebedi olarak şerefle yaşayacaktır.
Burası Türkiye Radyoları. Sayın dinleyiciler, şimdi aldığımız bir haberi veriyoruz. Ayaklanmanın elebaşısı Talat Aydemir, saat on iki yirmi beşte Küçük Esat'taki bir evde yakalanmıştır.
Aydemir'in de yakalanmasıyla yirmi bir Mayıs isyanı sona erdi. İsyancılar birer birer tutuklanıp karakollara götürüldüler. Aydemir'e götürüldüğü karakolda bir polis, "Kurtulursanız ne yapacaksınız?" diye sordu. İsyancı albay kendinden emin tek cümleyle cevap verdi. İlk fırsatta bir yenisini deneyeceğim. Ama bir fırsat daha olmadı. İsyancılar bin dokuz yüz altmış üç yazı boyunca yargılandılar. Sanık sayısı bin beş yüze yakındı. Sonunda bütün harbiyeliler okuldan atıldılar. Çoğu ihtilaldeki rolünü inkar etti ve salıverildiler. Bir kısmı birkaç yıl hapis cezası aldı. Yalnızca iki kişi sonuna kadar yirmi bir Mayıs'ı inatla savunarak idam kararını adeta zorladılar. Biri binbaşı Fethi Gürcan, diğeri ise Albay Talat Aydemir'di.
Hiçbir zaman idam edileceğini düşünmüyordu. Yani devamlı kendinde bir güç görüyordu. Yani ihtilalcinin gücü odur zaten. Yani yoksa kelle koltukta gezmez insan.
Yani pişmanlık duymadı. Ve hatta kesin talimat falan verildi ki sakın benim için bir af talebinde bulunmayın, oğluna ve karısına vermiştir. Sakın benim için kimseye gitmeyin. İnönü'ye falan gitmeyin. Benim için af edilmemi istemeyin. Ve istenmemiştir de zaten.
bin dokuz yüz altmış dört Haziran'ında Meclis ve Senato idamları onayladıktan sonra iki ihtilalci Fethi Gürcan ve Talat Aydemir Ankara Asli Cezaevine götürüldüler. Ayrılırken Albay Aydemir son ana kadar kendisini terk etmeyen damadı Atilla Altugan'a kapalı bir zarf içinde vasiyetnamesini uzattı.
Bunu ancak ben ölünce açacaksın dedi. Ben de tabii bu hiçbir zaman kısmet olmayacak albayım herhalde dedim. Hiçbir zaman açmayacağım bu zarfı dedim. Kısmet dedi Atilla dedi.
Önce Fethi Gürcan asıldı. En yakın silah arkadaşının asıldığından habersiz olan Talat Aydemir, deviremediği İnönü'nün kendisini yine affedeceğini umuyordu. Hücresinde günlerini Babeuf'ün savunmasını okuyarak geçiriyordu. Son sayfaya geldiğinde şu satırları gördü. Canım dostlarım, bir defa daha Allah'a ısmarladık. Son bir defa erdemli bir uykunun koynuna dalıyorum.
Bu satırları okuduktan sonra Albay Aydemir altına el yazısıyla şu notu düştü.
Büyük Allah bu sayfadan beni mahrum bırakacak inşallah. İnancım, ümidim tamdır. İnşallah kurtulacağım. Geride kalan sevdiklerime gözyaşı döktürmeyeceğim.
iki Temmuz bin dokuz yüz altmış dört saat on sekiz kırk beş. Ancak Aydemir yine yanılmıştı ve bu son yanılgısı oldu. İnfaz için nihai kararı verecek olan İnönü o günlerde Amerika'dan dönmüştü. Havaalanında sıkı yönetim komutanı Paşa'ya Aydemir'le ilgili son kararını sordu. İsmet Paşa, infaz edin dedi. Aydemir o gün son kez eşi ve oğluyla görüştü. Vedalaştı. Gece yarısı hücresinden aldılar. Yakasında Harbiye rozeti bulunan kazağının üzerine infaz gömleği giydirildi ve dar ağacının yanına götürüldü. Sehpaya çıktı. Memleket için hayırlı olsun dedi ve sandalyeyi tekmeledi. Kapalı zarfta verdiği vasiyeti nice sonra açıldı. Harp okulu bahçesine gömülmek istiyordu. Başucunda da iki kelime yazacaktı. Harbiyeli aldanmaz. yirmi iki Şubat ve yirmi bir Mayıs dosyaları böyle kapandı. Albay Talat Aydemir'in altına imzasını attığı bu iki tarih belgelere başarılamamış iki darbe girişimi olarak geçti. Aydemir doğru olduğuna inandığı bir girişimini hayatıyla ödemişti. Peki ya diğerleri? Bu ateşli albayı destekleyen siviller, aydınlar, yüksek rütbeli generaller? Darbe protokollerine onunla birlikte imza atanlar, onunla ihtilal yemini edenler? Onlar altı yıl daha bekleyecek ve geldiklerinde Aydemir kadar zayıf ve yalnız olmayacaklardı.